Gayet güzel bir düğün geçiyor. Siz gelin tarafı mısınız yoksa damat tarafı mısınız?
Ben her zaman kadından taraf olmayı <laughs> severim biliyorsunuz.
Evet.
Gelin tarafı diyeyim o zaman.
Peki efendim, çok da şık hazırlanmıştınız. Bu deri paltoyla, tek parçayla efsane gözüküyorsunuz.
Vallahi öyle oldu. Birazdan asıl kostümümü giyeceğim arkadaşlar. Bu sadece girişti diyeyim, öyle söyleyeyim.
Evet. Dün de bir Instagram'dan paylaşımınız oldu.
Hangisi?
Ee, arayacak dost bulamadım ki sohbet edecek diye bayağı bir şey oldu.
Ha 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 ha. Ya
Sosyal medyada konuşuldu diye.
evet, güldük, eğlendik ya. Böyle dışarıya çok fazla çıkmıyorum zaten, herkes bilir.
Hı hı.
Dışarıya çıktım. Ee, bir de işte beş gün önce, altı gün önce kedimi kaybetmiştim. Evde de bayağı bir sıkıldım. İşte kendimi birazcık depresyonda hissettim. Annem dedi ki kızım artık bir dışarıya çık. Dışarıya çıktım. Bu sefer de aradığım hiç kimseye ulaşamıyorum. Zaten ben yakın arkadaşlarımı ararım.
Evet.
En sonunda evime döndüm. Eve dönünce de yine en yakın arkadaşım yazdı ya eve gittin mi? Gittim. İyi, yine çıkalım dedik. Çıktık öylece.
Efendim, magazinci dostlarınız burada. Akşam arayın, biz geliriz sohbet için.
<laughs> Vallahi, vallahi biliyorum gelirsiniz de yapacak dedikodum yok arkadaşlar.
Dedikodu, medikodu her türlü.
Hani benden bir şey çıkmaz biliyorsunuz.
Evet, peki onun dışında siz neler yapıyorsunuz? iki bin yirmi beş sizin için nasıl kapandı?
Yani iki bin yirmi beş normal herkese kapandığı gibi kapandı. İşte eks-, e, şeyleri geride bıraktık. Bütün iş, güç, hayattan çıkması gereken şeyler çıktı.
Hı hı.
Yeni bir sezona başladık. Şimdi şarkılar geliyor. Daha çok işime odaklandım. yirmi üçünde bir düet gelecek. Benim el verdiğim minnoş bir, e, güzellik bir hanımla birlikte. Cemre ismi. Onunla çok güzel bir şarkı yaptık.
Hı hı.
yirmi üçünde çıkıyor. Ondan sonra da zaten herhalde Ramazan'dan sonra arka arkaya böyle hem benden beklenildiği gibi o dram şarkılar gelecek.
Evet.
Hem de böyle herhalde Mayıs Haziran gibi bir hareketli parça gelir. Biraz daha iş odaklıyım. İşte öyle geçiyor aslına bakarsanız.
iki bin yirmi altıda biraz daha işime odaklanacağım mı diyorsunuz?
Evet evet işteyiz.
Daha çok.
Çalışıyorum arkadaşlar ben.
Peki.
Work work work. <laughs>
En son bir açıklama yapmıştınız. Özgüvencim, kazancım yerinde neden birinin derdini çekeyim diye.
Evet.
Sonra aşka mı kapattı acaba kendini diye Melek Mosso için yorumlar yapıldı. Var mı böyle bir şey? Aşka kapattınız mı kendinizi yoksa?
Yani öyle bir şey değil. Sadece, e, bugün işte bu prenses erkek muhabbeti de radyoda yaptığımız konuşmada böyle hatta altındaki yorumları falan okudum.
Evet, evet, evet.
O zaten bana sorulduğu için cevapladığım bir şey. Asla cinsiyetçi düşünmüyorum bir kere. Yani kendimi aşka kapattım değil. Sadece insan kendi kıymetini bilmeli. Aslında orada anlatmaya ş-, çalıştığım şeyin özü bu arkadaşlar. Hani şimdi neden, e, kendimi oldurmaya çalışırken bulayım ki? Yani herhangi biri de bence bunu yapmasın. Olmuyorsa olmuyor. Hani niye zorlayayım ki? Bir de insan işte, e, mutlu olmak için bir ilişki yaşamalı bence. Zorlamak için ya da sürekli birini bir şeye dönüştürmek için değil. Zaten olmuyordu öyle olunca. İnsan dengini bulsun. Yani aslında söylemek istediğim oydu. Hani ben mu-, iyiyim, kendimi iyi hissediyorum, özgüvenli hissediyorum. Hani bana, e, bunu hissettirecek biri olmalı. Ya da işte dün arkadaşımla da hatta bunu konuştuk. E, bir kadını daha iyi yapan bir erkek, bulunduğu halinden daha iyi yapan, daha iyi hissettiren bir erkek her zaman bence E, ilişki için daha idealdir. Yani düşünsene, sana kendini kötü hissettirecek ya da daha eksik hissettirecek biriyle birlikte olmak insana kaybettirir.
Evet, ilişkiye başlamak değil de hani gerçekten aşkı bekliyorsunuz anladığım kadarıyla.
Yani doğru insan, yani mutlu olabileceğim birisi. Gerçek aşk mı, var mı gerçek aşk, nasıldır, ne olur falan bilemiyorum.
Hı hı.
İnsan yani bir sürü kere aşık olabilir, bir sürü kere bunu yaşayabilir. Önemli olan gerçekten keyif aldığı bir oyun arkadaşı bulması.
Evet.
Çok teşekkürler, hoş geldiniz
Çok
Ne demek, ben
diyelim. Sağ olun.
sağ olun, iyi akşamlar, iyi eğlenceler.
teşekkür ederim. Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Böyle alayım efendim, buyurun.